Küçük Ahmet, neşeli, meraklı ve hareketli bir çocuktu. Gözleri her zaman heyecanla parıldar, gün boyu oyun oynamayı ve yeni şeyler öğrenmeyi çok severdi. Yaşadığı köy, yemyeşil ağaçlarla çevrili, kuş cıvıltılarıyla dolu huzurlu bir yerdi. Sabahları güneş ışıkları penceresinden süzülür, odasına tatlı bir sıcaklık yayardı. Bir sabah Ahmet uykulu gözlerle yatağından kalktı, hızla üstünü giydi ve mutfağa koştu. Ahşap masanın üzerinde mis gibi kokan sıcak ekmek, taze bal ve süt vardı. Annesi gülümseyerek ona tabağını uzattı. Ahmet büyük bir iştahla ekmeğini bala batırıp yemeye başladı. Tam o sırada dedesi içeri girdi. Üzerinde eski ama temiz bir ceket vardı. Elinde her zamanki gibi tesbihini tutuyordu. Ahmet'i dikkatlice izledi. Sonra gülümseyerek sordu. Ahmet, yemeğe başlamadan önce ne söylememiz gerekir? Ahmet ağzındaki lokmayı yavaşça çiğnerken düşündü. Ama bir türlü aklına gelmiyordu. Dedesinin gözleri sevgiyle parladı. Evlat, yemeğe Bismillah demeden başladın. Bismillah, Allah'ın adını anmak demektir. O olmadan hiçbir iş bereketli olmaz. Ahmet hemen tabağına baktı ve mahcup bir şekilde ellerini önünde birleştirerek Bismillah dedi. Dedesi başını sallayarak ona teşekkür etti. Bismillah'ı unuttuğu gün kahvaltısını bitiren Ahmet heyecanla dışarı çıktı. Gözleri sevdiği oyuncağını aradı, kırmızı ve mavi desenli topunu. Bahçenin ortasında duruyordu. Gökyüzü masmaviydi, hafif bir rüzgar ağaçları sallıyor, kuşlar neşeyle ötüyordu. Ahmet hızla topuna doğru koştu. O kadar heyecanlıydı ki her zaman yaptığı gibi Bismillah demeyi unutmuştu. Tam topa vuracağı sırada ayağı yerdeki küçük bir taşa takıldı. Bir anda dengesini kaybederek sertçe yere düştü. Ellerini çimlerin üzerine koydu ama biraz canı yanmıştı. Bir süre yerde oturdu. Ne olmuştu? Neden her şey ters gitmişti? Tam o sırada dedesinin tok ama yumuşak sesi duyuldu. Bir şey fark ettin mi Ahmet? Ahmet başını kaldırıp dedesine baktı. Dedesi verandanın yanında durmuş, dikkatlice ona bakıyordu. Hafifçe gülümsüyordu ama gözlerinde derin bir anlam vardı. Ahmet sessizce düşündü. Sonra gözleri büyüdü. Dede, ben bugün bir şeyleri unutuyorum galiba. Dedesi yanına gelip dizlerinin üzerine çöktü. Geniş avuçlarıyla Ahmet'in küçük omuzlarına dokundu. Evet, bir şeyi unuttun. Bismillah demeyi. Unutma evladım, her işe Allah'ın adını anarak başlarsan, işler yolunda gider ve bereketlenir. Bismillah bizi hem korur hem de işlerimizi kolaylaştırır. Ahmet başını salladı, gerçekten anlamıştı.
Bir dahaki sefere ne olursa olsun Bismillah demeyi unutmayacaktı. Bismillah'ın gücü. O günden sonra Ahmet her işe başlarken Bismillah demeyi alışkanlık haline getirdi. Sabah uyanırken, yemek yerken, oyun oynarken, kitap okurken hep Allah'ın adını anıyordu. Ve fark etti ki her şey artık daha güzel gidiyordu. Çünkü Bismillah ile başlayan her şey bereketli ve güzel olurdu.